Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Bilgi Kuşağı serimize on ikincisiyle devam ediyoruz. Türkiye'de başlıca yüzey şekillerini inceliyoruz. Bunlar arasında platolar önemli bir yer tutmakta. Türkiye'de oldukça geniş bir alan kaplayan platolar deniz seviyesine yakın yerlerden başlayıp çok yüksek alanlara kadar görülebilmektedir. Örneğin Türkiye'nin en alçak platolarını dikkate aldığımızda Marmara bölgesinde, en yüksek platolarını dikkate aldığımızda özellikle Doğu Anadolu bölgesi kısmında değerlendirilebilir. Platoların en çok görüldüğü yerlerin başında İç Anadolu gelmektedir. Burada yer alan başlıca platolar Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzun Yayla gibi platolar oluşturmaktadır. Ülkemizde en yüksek platolar ise dediğimiz gibi Doğu Anadolu'da yer almakta. Erzurum, Kars, Ardahan platoları bunların başında gelmektedir. Genellikle akarsuların volkanik alanları aşındırması sonucuyla oluşmuştur bu platolarımız. Bunların yanı sıra deniz seviyesine yakın olanların Marmara'da olduğunu söylemiştik. Özellikle de burada yer alan Çatalca, Kocaeli platoları buna örnek verilebilir. Türkiye'nin en alçak platolarını oluşturmaktadır. Teke ve Taşeli platoları akarsuların karstik arazilerdeki faaliyetleri sonucu oluşmuştur. Güneydoğu Anadolu'da bulunan platolar Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi alanlarda karşımıza çıkmakta ve bu platolar Fırat ve Dicle nehirleri tarafından derince aşındırılmış düzlüklerdir. Tabi bu alanlarda baktığımızda yatay duruşlu platolar olmakla birlikte bu alanlar üzerindeki platoların bulunduğu yerlerde yine karstik şekillerde karşımıza çıkabilmektedir. Ama Türkiye'de karstik oluşumu deyince özellikle sorularda en çok çıkacak olan Teke ve Taşeli'yi unutmamak gerekir. Türkiye'nin yüksek kesimlerinde yer alan platolar sahip olduğu geniş otlaklarla hayvancılık açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Özellikle birçoğunda ya da genelinde küçükbaş hayvancılık yapılmakla birlikte Erzurum, Kars, Ardahan platolarında büyükbaş hayvancılık da yapılmaktadır. Oradaki çayır bitki örtüsünün varlığı en önemli sebepler arasında sayılmaktadır. Türkiye'de platolar toptan yükselmenin kanıtı olarak da karşımıza çıkmaktaydı. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Evet, Türkiye'deki platolara baktığımızda en alçak platolarımız Çatalca, Kocaeli demiştik. Aşınım platosu olarak geçiyor arkadaşlar. Aşınım platolarına örnektir burası. Onu söyleyebiliriz. Bunun yanında baktığımızda Teke, Taşeli platoları. Bu alanda e, bulunan karstik oluşumlu platolara örnekti. Karstik oluşumlu platolara örnekti. Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde bulunan platolar lav örtüsü, volkanik özellik taşıyordu. Bunun yanında obruk ki yatay duruşta olduğunu da savunanlar var ama e, üzerindeki büyük obruklar ya da karstik oluşumlar karstik süreçlerinde etkili olduğunu bize gösteriyor.
Bunun yanında Yazılıkaya, Haymana, Cihanbeyli, Bozok, Uzunyayla, bunun yanında Gaziantep, Şanlıurfa gibi platolarında yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platoları olduğunu söylemek mümkündür. Özellikle sanayi, ticaret, ulaşım gibi birçok ekonomik faaliyetin geliştiği Çatalca Kocaeli platoları, büyükbaş hayvancılığın yapıldığı Erzurum Kars platoları, bunun yanında e, kıl keçisi dediğimizde Teke Taşeli'nin ön plana çıktığını görüyoruz. Tiftik keçisi deyince ise Haymana'nın ön plana çıktığını görüyoruz. Tabii tek Haymana'da yapılıyor gibi bir şey söylemiyoruz. Bu şekilde konumuzu özetlemiş olalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.